Arkadaşlar merhaba. 21 Ocak Salı ABD Turf Paradise'deyiz. 6 koşuluk bir program var. Birinci altılı ganyan ilk ayağı 23.25'te başlayacak. Bir şartlı koşu, 4 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1200 metre kum pistte. Zor bir koşu. Burayı 5 tane öncelikli at söyleyip son iki atı da söyleyip kapatmakta fayda var. 28 binlik bir şartlı koşu. 5 numaralı Arizona Reina ile başlayacağız. Son 5 startında 3 tane şartlı koşuyu 1200 kumda 1.12.04, 1.11.33, 1.12.22'lerle kazanmış bir isim. Alex Cruz da start alıyor bugün. 6 numaralı Unrivaled Queen Orlando Mojica ile start alacak. Son startını 1100 metre kum pistte 1.03.77 ile bir boydan biraz fazla bir farkla kazanmış. Aynı koşuda ikinci olan Savona var. Son startında favori olduğu koşuda Unrivaled Queen'in arkasında ikinci oluyor. Önceki startında da yine favori olduğu koşuyu 1100 metre kum pistte 1.04.75'te kazanmış. 7 numaralı Sharp Attitude Eduardo Gallaro ile start alacak olan bir isim. O da son 4 startında bir maiden koşuyu 1200 kumda 1.10.03, 1100 kumdaki satış koşusunda 1.02.98'lerle kazanmış bir isim. 2 numaralı Curlins Lil Gal Manuel Americano ile start alıyor. O da son 3 startında 2 tane ikincilik elde etmiş. Önceki startı baş farkıyla Savona'nın kazandığı koşunun arkasında 1100 metre kum pistte. Unrivaled Queen'in kazandığı, Savona'nın ikinci olduğu diğer koşuda da son startında dördüncü oluyor. Yazmadığımız iki isim kaldı. Bunlar 3 numaralı Bangigo Kamar McGregor'la start alacak. O da son starttaki satış koşusunu 1500 çimde 1.30-35'te kazanmış. Son olarak 4 numaralı Lucky Burglar'da Alicia Morales'le start alıyor. Kariyerin ilk startındaki maiden koşuyu 1100 kumda 1.04.63 ile kazanmış bir isim. Dolayısıyla 5-6-1-7-2 3-4 sıralamasıyla bu ayağı kapatmakta fayda var. Altılı ganyan ikinci ayağı bir opsiyonel satış koşusu, 4 yukarı İngilizlere mahsus 1600 kumda start alacak. 8 numaralı Bers Prospect ve 10 numaralı Sanger Ecurie. Biz de ekürlerle başlayacağız. Daha doğrusu Sanger'ı tek olarak önereceğim. Koşu 15 binlik bir şartlı satış koşusu, 22 bin dolar toplam ikramiyesi var. 8 numaralı Bers Prospect ile ekürü olan 10 numaralı Sanger kariyerinin son startında 1500 çimde bir ikinciliği var. Favori olduğu koşuda bu grupta bu koşuyu kazanır diye düşünüyorum Manuel Americano ile. Üçüncü ayak bir maiden satış koşusu 1600 kumda 4 yukarı dişi İngilizlere mahsus bir koşu.
4500'lük bir maiden satış koşusu, 10.000 dolar toplam ikramiyesi var. 1 numaralı Lotsa Steel ile başlayacağız. Eduardo Gallardo ile start alacak olan bir isim son startında aynı jokey ile bir ikincilik elde etmiş 1300 kumda. 4 numaralı Ops Leslie Mowing ile start alıyor. Son iki startında iki tane ikinciliği var. Önceki ikinciliği yarım boy farkla 1100 kumdaki koşusu. Ve 8 numaralı Lookout Pass Fausto da Silva ile şans verdiğim diğer bir isim. O da önceki startta bir ikincilik yakalamış 1100 metre kum pistte. Bütçeniz müsaitse 6 numaralı New West yazılabilir bu ayakta Guillermo Rodriguez ile. Dördüncü ayak bir satış koşusu, 4 yukarı İngilizlere mahsus 1100 kumda start alacak. Koşu 8500'lük bir satış koşusu, 14.500 dolar toplam ikramiyesi var. 6 numaralı Pets Paddock Peak ile başlayacağız. İki önceki starttaki favori olduğu satış koşusunu 900 kumda 50.86 ile kazandıktan sonra yine favori olduğu önceki startında da son anda yakalanarak burun farkıyla ikinci oluyor 1100 metre kum pistteki önceki startında. 9 numaralı Passion of Jaws son starttaki satış koşusunu yaklaşık 3 boy farkla 1200 kumda 1.11.01 ile kazanmış. Orlando Mojica ile start alıyor bugün. 7 numaralı Respect the Union Luis Reyes ile nispeten üst grup koşulardan bu koşuya gelen bir isim ve varsa bütçeniz müsaitse 4 numaralı Don Juan Buba Manuel Americano ile bu koşuda şans verdiğim diğer bir isim. 5. ayak 4 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1600 kumda bir satış koşusu. Koşu 6250 dolarlık bir satış koşusu, 13.000 dolar toplam ikramiyesi var. 5 numaralı Aloha Kitten'la başlayacağız. Nispeten üst grup koşulardan bu koşuya geliyor ve Daniel Vergara ile start alacak. Son 3 startında 2 üçüncülük elde etmiş. Son startında da favori çıkmış bir isim. Daha sonra 8 numaralı Team Concept son startında favori olduğu koşuda bir ikinciliği var. Guillermo Rodriguez ile start alacak. 1600 kumda bu ikinciliği. 10 numaralı Badger Kitten Fausto da Silva ile start alacak olan bir isim. O da iki önceki startında ikincilik elde etmiş 1600 çim pistte. 4 numaralı Prens Glenn Gorbet ile start alıyor. O da iki önceki startında bir baş farkıyla ikinciliği var 1300 kumda. Bütçeniz müsaitse 7 numaralı She's So Shiny'yi ekleyebilirsiniz. Isaias Enriquez'de start alacak olan. Geldik son ayağa, bir satış koşusu, 4 yukarı İngilizlere mahsus 1100 kumda start alacak. Koşu 4000'lik bir satış koşusu. 11.000 dolar toplam ikramiyesi var. 7 numaralı Sky Cloud'la başlayacağız. Son starting satış koşusunu 1300 kumda 1.17.77 ile kazanmış.
9 numaralı Royal Halo Guillermo Rodriguez'le start alacak. Nispeten üst grup koşulardan bir koşuya geliyor. 10 numaralı Dazzling Truths Alex Cruz'la start alıyor. O da son iki startında güzel bir performans sergilemiş. Önceki startında boyun farkıyla bir ikincilik. Son startında da bir boydan az bir farkla favori olduğu koşuda üçüncülük elde etmiş 1300 kumdaki son iki startında. Bütçeniz müsaitse 5 numaralı Go Laker Go Glenn Corbett'le ve 3 numaralı Awesome Storm Frank Alvarado ile yazılabilir bu ayakta. Altılı ganyan şablonu ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmanızı mutlaka ekleyin. İlk koşuyu kapatıyoruz ve birinci altılı ganyan ilk ayağı 23.25'te başlıyor. 5 numaralı Arizona Reina, 6 numaralı Unrivaled Queen, 1 numaralı Savona, 7 numaralı Sharp Attitude, 2 numaralı Curlins Lil Gal, 3 numaralı Baggy Go ve 4 numaralı Lucky Burglar. İkinci koşuda 8 numaralı Bears Prospects'in ekürisi 10 numaralı Sanger tek olur gibi gözüküyor. Üçüncü koşu 1 numaralı Lotsa Steel, 4 numaralı Ops, 8 numaralı Lookout Pass ve 6 numaralı New West. Dördüncü koşu 6 numaralı Pets Paddock Pick, 9 numaralı Passions of Joes, 7 numaralı Respect the Union ve 4 numaralı Don Juan Buba. Beşinci koşu 5 numaralı Aloha Kitten, 8 numaralı Team Concept, 10 numaralı Badger Kitten, 4 numaralı Prince ve 7 numaralı She's So Shiny. Son koşuda da 7 numaralı Sky Cloud, 9 numaralı Royal Halo, 10 numaralı Dazzling Truths, 5 numaralı Go Laker Go ve 3 numaralı Awesome Storm önerdiğim isimler. Yorumları beğeniyorsanız şuradaki abone ol butonuna tıklayıp kanala abone olursanız sevinirim. Abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarak kanala destek verebilirler. Hepinize bol şanslar diliyorum.